Adana'da otoyolda ters yönden giden araçlar polisin helikopter takibiyle tespit edilip para cezası uygulandı. Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunda araçların ters yönden gittiği ihbarını alan Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri helikopterle denetime çıktı. Havadan yapılan kontrollerde, otoyol üzerindeki çıkışları geçen sürücülerin emniyet şeridini kullanarak ters yönden gittikleri görüntülendi. Polis kural ihlali yapan sürücüleri helikopterden, siren çalarak uyardı. Görüntülere yansıyan iki araç sürücüsüne, ters şeritte araç kullanma, trafiği tehlikeye sokma, emniyet kemeri takmama suçundan toplamda bin altı yüz yirmi yedi lira idari para cezası kesildi. Polisin helikopterle yaptığı denetim saniye saniye görüntülendi.
Beyaz renkli otomobil. Otoyolu tersten kullanıyor. Otoyolu tersten kullanıyor. Tarsus ekiplerine bildirelim, alabilirlerse bunu yüzüne yazsınlar. Video kamera kaydı mevcut.